Ahmet Bey, ben mide rahatsızlıklarım için mastik gam seti kullandım. İlk aydan itibaren sonuç vermeye başladı. Çok etkili bir ürün. İbrahim Bey'e çok teşekkür ederim. Mastik gam dünyada benzeri yok. Neredeymiş mastik gam? La ilahe illallah. Ha. Dünyada benzeri yok mastik gamın. Neden yok? Çünkü mastik gam Güney Kore Dong Kong Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kim, Profesör Lee, Profesör Rö mide kanseri olan hastaları tedavi etmişler. Mide kanseri. Selanik Üniversitesi, Atina Üniversitesi ve Florida Üniversitesi. 3 üniversite ortak çalışma yapmışlar. Kolon kanserini tedavi etmişler. Mastik gam. Biz öyle mükemmel bir ürün ürettik ki sadece mastik gam yok birleşiminde. Mastik gamın birleşiminde neler var? Benzeri yok. Damla sakızı ekstraktı, mercan köşk ekstraktı, tıbbi nane ekstraktı, mayıs papatyası ekstraktı, meyan kökü ekstraktı, metil sulfonul metan, metil sulfonul metan her türlü enfeksiyona karşı. Evet, dünyanın diğer ülkelerinde aynısını yapabilmişler mi? Mastik bakalım. Mastik gam. Mastik gam. Aa, bir tanesi yapmış. Bir tanesi yapmış. İçinde ne varmış? Mastik gam. Ekstrakt değil. 1. 3 kapsüldeki mastik reçine koymuş, şey koymuş, ekstrakt koymuş, sakız koymuş içine, öğütmüş sakız koymuş. Tövbe tövbe. <laughs> Amerikalılar çok şikayetçi oldu. Aferin onlara. Aferin onlara. Gökçe'nin kalitesini onlar gösteriyor. <laughs> Mastik gam. Bakıyoruz. 202 klinik araştırması yapılmış dünyada. Eskiden Türkiye'nin Ege bölgesinde çok yaygın olarak bulunan damla sakızı ağacı adeta kemirgenler tarafından yok edilmiş. Yok. Atopik dermatite karşı etkisi ispat edilmiş. Atopik dermatit. Fakat en önemlisi kansere karşı. Kansere karşı potansiyel ilaç. Theodoris Giannis vesaire Yunanlar yapmış klinik araştırmasını. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yunanlar klinik araştırması yapmış. İnfluenza A virüsüne karşı etkili olduğu, antiviral olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiş. İnfluenza A kim belgelemiş? Profesör Doktor Dong In Kim, Yong Bin Cho, Yong Yun Lim, Zo Hee Hong, Bum Song Hwam, Zhang Myong Lee, Zi Cheng Chang, Jung Jin Zhu falan filan. Koreli mi bunlar? Çin mi? Anlamadım, çözemedim. Birbirine çok yakın bunlar. Çin Chong, Win Chong. İnfluenza A virüsüne karşı etkili olduğunu belgelemişler. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Bravo. Evet. Bu da yeni bir çalışma. RNA virüslerini etkisiz hale getirdiği belgelenmiştir. Evet. Mastik gamla ilgili çok güzel araştırmalar yapılmış. Güzel çalışmalar var. Efendim. Şuraya bakıyoruz. PubMed'de influenza A virüsü yani gripal enfeksiyonlara karşı etkili olduğu belgelenmiş yeni bir çalışma. Çok güzel. RNA virüslerine karşı, DNA virüslerine karşı etkili olduğu belgelenmiş. Evet. Bunu da 15-20 profesör ortaklaşa birlikte yapmışlar. İnfluenza A'ya karşı etkili olduğunu bilmiyordum. Ben gastrit, ülser, mide kanseri, kolon kanserine karşı etkili olduğunu biliyordum. Ama influenza yani her türlü gripe karşı etkili olduğunu öğrendik.